Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde insülin, glukagon, pankreatin gibi pankreas hormonlarını göreceğiz. Antidiyabetik ajanlar nelerdir? Bunları anlatacağım. Endokrin pankreasta Langerhans adacıklarında alfa glukagon salgılanmakta. Beta hücrelerinde ise insülin ve amilin, delta hücrelerinde somatostatin, pankreatik polipeptit üreten olmak üzere en az 4 farklı endokrin hücre içermektedir pankreas. Bunlardan beta hücreleri sayıca en fazla olanıdır. Farmakolojik tedavi gerektiren en sık gözlenen pankreatik hastalıklar insülin üretiminin ya da etkisinin eksik olduğu diabetes mellitus'tur. Diyabet çok sayıda parenteral insülin formülasyonlarıyla ve oral veyahut da parenteral insülin dışındaki antidiyabetik ajanlarla tedavi edilmektedir. Diabetes mellitus. Diyabetin iki tipi tanımlanmıştır. Tip 1 diyabet ve tip 2 diyabet olmak üzere. Tip 1 diyabet genellikle çocukluk çağında başlıyor ve pankreatik ve beta hücrelerinin otoimmün yıkımlanmasından kaynaklanmaktadır ve ilaç tedavisi yoktur. Tip 2 diyabette ise artan insülin direnci ve azalan insülin salgılanma kapasitesiyle karakterize olan progresif bir hastalıktır. Ancak bunda insülin bağımlı değildir. Tip 1'de ise insülin kullanması gereklidir. Tip 2 diyabet sıklıkla genellikle obez ile ilişkilidir. Obeziteli kişilerde bulunmakta ve tip 1 diyabete göre çok daha sık görülen bir durumdur. Tip 2 diyabet genellikle erişkin başlangıçlı olsa da çocukluk ve ergenlerde obezitedeki artışa paralel olarak günümüzde dünyada çocuk ve ergenlerde görülme sıklığı dramatik olarak artmıştır. Tabii bunun nedenleri çok ama günümüzde artmasının nedeni fast foodların artması, Bunun haricinde karbonhidratlarla, besinlerle çok fazla nedir? Beslenmemiz, yeme alışkanlığımızın değişmesi gibi durumlar. 3 tane beyaz var demiştik arkadaşlar. Hatırlarsanız derslerimizde. Nedir bunlar? Un, tuz ve şeker. En önemlisi aslında burada un arkadaşlar. Unu ne yapıyoruz? Unu buğdayın en dış katmanını kazıyoruz. Daha sonra en dış katmanının bir içindeki protein kısmından zengin olan katmanı da kazıyoruz ve ortasındaki bulunan karbonhidratları un yapıyoruz. Aslında yediğimiz un karbonhidrat karışımının çok olduğu bir undur. Yani son zamanlarda işte çeşitli ekmek çeşitleri çıktı. Köy ekmeğiydi, tam buğday ekmeğiydi. En sağlıklısı tam buğday ekmeği. İşte bu yeme alışkanlıklarının değişmesinden dolayı tip 2 diyabet artmış durumdadır. Klinik hikaye ve seyir bu iki formda oldukça farklı olsalar da her iki olguda da tedavi diyete dikkatçe uyulması, açlık ve tokluk, kan glukoz konsantrasyonu ve glisemi belirteci gören glikozillenmiş hemoglobin olan hemoglobin A1C'nin ölçümünü gerektirir. Tip 1 diyabet insülinli tedaviyi gerektirir. Tip 2'de ise erken safhalarda insülin dışında antidiyabetik ilaçlarla kontrol edilebilir. Ancak tip 2 diyabetlerinin ileri dönemlerdeki hastalarda ilaçlara insülin eklenmesine ihtiyaç duyulmaktadır. İnsülin. İnsülin bildiğiniz gibi 86 amino asitlik tek halkalı polipeptit olan prohormon proinsülinden sentez edilir. Proinsülinin ayrılması ve çapraz bağlanması iki zinciri 51 peptitlik insülin molekülüyle ve 30 amino asitlik rezidüel C peptitle sonuçlanır. Ne proinsülin ve ne de C peptidin fizyolojik etkisi bulunmaktadır. İnsülin etkilerine bakacak olur isek insülin vücutta neredeyse hemen hemen her dokuda önemli etkileri vardır. Hormon tarafından uyarıldığında bir transmembran tirozin kinaz olan insülin reseptörü kendisini ve çok sayıda intraselüler proteini fosforile eder. Neymiş? Demek ki insülin kendi reseptörüne bağlanınca Transmembran tirozin kinaz olan insülin reseptörü çok sayıda intraselüler proteini fosforile ediyor. Gördüğünüz gibi fosforilasyon sonucunda insülin kapıları açılıyor, GLUT4 gibi ve içeriye glukoz alınmış oluyor. İnsülin temel hedef organları nerelerdir? Bir, karaciğer. Karaciğerde insülin glukozun glikojen olarak depolanmasını artırır. Bu etki GLUT2 glukoz transport moleküllerinin hücre plazma membranına eklenmesini, artmış piruvat kinaz, fosfofruktokinaz ve glukokinaz enzim sentezini ve çoğu diğer enzimin baskılanmasını içerir. İnsülin ayrıca protein katabolizmasını da azaltır. İskelet kasında ne yapar insülin? Glikojen sentezini ve protein sentezini uyarır. Kas hücrelerinde glukoz taşınmasını plazma membranlarına GLUT4 taşıyıcısını eklenmesiyle sağlar. Yağ dokusunda da insülin trigliserit depolanmasını plazma lipoprotein lipazı aktive ederek yine GLUT4 taşıyıcıları aracılığıyla hücre içine glukoz taşınmasını artırarak ve hücre içi lipolizi azaltarak kolaylaştırır. İnsülin preparatlarına bakacak olursak arkadaşlar, insülin preparatları şöyle ki insülin bakteriyel rekombinant DNA teknolojisiyle üretilmektedir. Eldeki formları hızlı etkiliden uzun etkiliye kadar 4 çeşittir insülin preparatları. İnsülin tedavisinin amacı hem bazal hem de postprandial yani tokluk glukoz düzeylerini hipoglisemi riskini en aza indirerek kontrol etmektir. Farklı başlangıç süreli ve etkili insülin formülasyonları sıklıkla bu hedefe ulaşmak amacıyla kombine de edilirler.
İnsülin preparatlarından ilki hızlı etkili. Burada 3 tane ilacımız bulunmakta. İnsülin Lispro, insülin aspartat ve insülin glulisin. Bu 3 enjekte edilebilen insülin analoğunun haricinde inhaler insülin formasyonlarında etkisi çabuk başlıyor ve doruk düzeylere çabuk ulaşıyor. Bu şekilde postprandial glukoz düzeyini kontrol altına almak kolaylaşıyor. Gördüğünüz gibi burada ne diyelim şunlara ticari isimleri olan insülin preparatlarını ekledim. Demek ki hızlı etkili olan 3 tane ilacımız var. İnsülin Lispro, aspartat ve glulisin. Bunlar ne yapıyormuş? Hem enjekte edilebilir hem de inhaler formülasyonları bulunuyor. Ve en önemli kullanım alanı postprandial glukoz düzeyini kontrol altına alınmak için. Niçin? Çabuk, hızlı, hızlı etkili olduğundan dolayı. Hızlı etkili insülin preparatları yemeklerden hemen önce enjekte edilir ve sürekli subkutan infüzyon araçları için tercih edilir. Komplike olmayan diyabetik ketoasidozun acil tedavisi için de insülin Lispro, aspartat ve glulisin kullanılır arkadaşlar. Neymiş demek ki? Bir postprandial glukoz düzeyini kontrol altına almak için kullanılıyor. İnhaler yolla olduğu gibi enjeksiyonluk yolla da veriliyor. Aynı zamanda da sürekli subkutan infüzyon araçlar içerisinde de veriliyor. Kullanım alanlarının bir diğeri de komplike olmayan diyabetik asidozun acil tedavisinde de bu üç tane ilacımız kullanılıyor. Nedir üç ilaç? İnsülin glulisin, insülin aspartat ve insülin lispro şeklinde kullanılıyor. Kısa etkili regüler insülin, yani düzenleyici insülin. Bunlar da kısa etkilidir. İki tane preparatımız var bulunmakta. Humulin R, Actrapid HM şeklinde iki tane preparatımız bulunmakta. Bunlar acillerde intravenöz olarak ya da normal idame rejimlerde yalnız kullanılabildikleri gibi orta veyahut da uzun etkili preparatlarla karışım halinde de kullanılabilmektedir. İşte burada da ticari isimleri bulunmakta. Actrapid HM, Actrapid HM şeklinde. Humulin R gördüğünüz gibi.
Orta etkili olanda ise iki tane preparatımız bulunmakta. Nelerdir bunlar? Humulin N ve Insulatard HM. Bunlar arkadaşlar nötral protamin Hagedorn insülin yani NPH insülin, daha doğrusu kısa etkili olan regüler insülin ve protamin heparinin etkilerini geri çevirmek için kullanılıyor ki bu da protamin. Bu iki kombinasyon yani regüler insülin ve protamin kombinasyonları, bunların etkisi geç başlıyor ve doruk düzeylere de geç ulaşıyor. Uzun etkili insülin arkadaşlar, İnsülin glarjin ve insülin detemir, insan insülinin doruğu göstermeksizin en az 20 saat etki gösteren modifiye formlarıdır. Hipoglisemi oluşturmadan bazal glukoz düzeylerini kontrol etmeye yarar. Burada da iki tane preparatımız bulunmakta. Glarjin ve detemir. Glarjin bir tane ticari ismi de verecek olursak Lantus, detemir de Levemir. Demek ki glarjin ve detemir uzun etkiliymiş. En az 20 saatlik etki gösterirmiş. Hipoglisemi oluşturmadan bazal glukoz düzeylerini kontrol etmeye yararlar bunlar. İnsülin sağlayıcı sistemlere de bir göz atalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi insülin enjektörleri bulunmakta ki bu enjektör çok kalitesiz bir enjektör arkadaşlar. Bunu deney hayvanlarında farelere, sıçanlara verirken de kullandım. Bunun haricinde siyah uçlu olanlar, gri daha doğrusu uçlu olanlar, onlar daha kaliteli. Evet, insülin tedavisinin klasik şeması konvansiyonel tek kullanımlı iğne ve şırıngalarla subkutan enjeksiyonudur. Daha uygun uygulama yöntemleri de bulunmaktadır dedik burada insülin enjektörleri. Bunun haricinde gördüğünüz gibi taşınabilir kalem boyutunda, şurada kalem boyutunda enjektörler bulunmakta. Bunlar da yine subkutan enjeksiyonu kolaylaştırmak amacıyla kullanılmaktadır. Bazıları değiştirebilen kartuşları içeriyor, bazıları ise tek kullanımlık oluyor.
Sürekli subkutan insülin infüzyon araçları da günlük çoklu infüzyonu gerektirmezler ve hastaların günlük aktivite planlamalarına rahatlık sağlamaktadır. Bunun haricinde kola yapıştırılan veya vücudun karnına yapıştırılan bir insülin, daha doğrusu glukoz seviyesini ölçen cihazlar bulunmakta. Tabii bunu cep telefonlarında uygulamaları da var. Cep telefonunu bu cihaza yaklaştırdığınız zaman glukoz seviyesini ölçüyor. Ona göre kişi kendisine işte enjekte edebiliyor insülin veyahut da etmiyor. Son günlerde de çıkan ayrı bir cihaz var. Nedir? O da sürekli vücuda ne yapıyor? Vücuda sürekli olarak insülin veriyor. O da bu alıcıyla entegre şekilde çalışıyor. İnsülin seviyesi, pardon, glukoz seviyesi yükseldiği zaman hemen o cihaza haber gönderiyor. O cihazda ne yapıyor? Vücuda insülin gönderiyor. Ama çok pahalı ilaçlar, cihazlar şu anlık. Bir de bu işte cep telefonuyla şey olanların uçları zamanla şey oluyor. Nasıl diyeyim? Ömürlerini dolduruyorlar. Sanırım bunlar bir haftalık falan, bir haftada bir değiştirmek gerekiyor diye biliyorum. Evet, programlanabilir pompalar deminki dediğimden bir önceki olarak çıkartılmıştı. Bunlar da sürekli 24 saatlik bazal bir düzey sağlıyor ve insülin ihtiyaçlarındaki değişmelerle uyum sağlayabilmek için manuel ayarlamalara izin verilmektedir. Yemek sırasında insülin gereksinimleri karşılamak için inhale insülin formülasyonları da bulunmaktadır. Sağda gördüğümüz inhaler formu, solda gördüğümüz ise otomatik insülin veren cihaz. Evet, gördüğünüz gibi deminki anlattığım burada bir alıcısı var. Şurada, burada da vericisi var. Sürekli olarak insülin, yani sürekli derken ihtiyaç halinde insülin veriyor. İnsülin kullanımlarının tehlikeleri nelerdir? Neler olabilir insülin verilince? İnsülin fazla, glukozu fazla düşürürse ne olur? Hipoglisemi olur ve nihayetinde baygınlıklar gelişebilir. En sık karşılaşılan komplikasyonu hipoglisemidir. Bunun için de insülin kullanan kişiler yanında mutlak suretle şeker taşırlar. Hipoglisemiden kaynaklanan beyin hasarlarından sakınmak için glukozun ağızdan şeker veya venöz yoldaki glukoz veya da glukagon intramusküler enjeksiyonda hemen verilmesi gerekebilir.
İlerlemiş böbrek hastalığı olan hastalar, yaşlılar, 7 yaşından küçük çocuklar hipogliseminin zararları etkilerine en fazla duyarlı olanlardır arkadaşlar. İnsüline bağlı immünolojik komplikasyonların en sık formu insüline karşı veya insülin dışı protein içeriğine karşı antikor oluşumudur. Bu da ilacın etkilerine karşı bir direnç ya da alerjik reaksiyonlar şekillenebilir. Yüksek derecede saflaştırılmış insan insülini kullanılması ile immünolojik komplikasyonlar seyrek görülmektedir. İnsülin dışındaki antidiyabetik ilaçlar. Burayla arkadaşlar ikinci dersimizde devam edeceğiz. Bu dersimizde ne gördük? 4 çeşit insülin preparatı gördük. Nelerdi bunlar? Hızlı etkili olanlar insülin lispro, insülin aspartat, insülin glulisin ne için kullanılıyor idi? Postprandial glukozu kontrol altında tutmak için kullanılıyor idi. Bunun yan etkilerinden bir tanesi, en önemlisi neydi? Hipoglisemi yapması idi. Ayrıca bunların kullanım alanları enjekte edilebilir formlar bulunmakta ve inhaler yolla da formları bulunmaktadır. Ayrıca bu hızlı etkili insülin preparatları komplike olmayan diyabetik ketoasidozun tedavisinde de kullanılıyor idi. Diğer bir preparatımız kısa etkili olan regüler insülin, iki tane vardı. Humulin R ve Actrapid HM şeklinde. Orta etkili olanlarda iki tane var. Bu da Humulin N ve Insulatard HM. Bu kısa etkili olan ile birlikte protrombin kombinasyonları şeklinde veriliyor. Protrombin fraksiyonu olmayan heparinin etkilerini geri çevirmek için kullanılan bir ilaç. Evet, uzun etkili olan ise glarjin ve detemir bulunmakta. Bunlar da 20 saatlik bir etki gösterir. Klasik insülin enjektörleri tek kullanımlık olarak çıkartılmış. Daha sonra atılıyor bunlar. Daha sonra taşınabilir kalem boyutuna enjektörler çıkartılmış. Bunlar da Tek kullanımlık uçlar olduğu gibi sürekli kullanılan uçlar da bulunmakta. Bunun haricinde sürekli subkutan insülin infüzyon araçları da bulunmakta. Bu şekilde sol taraftaki gibi ve sağdaki de inhaler preparat formülasyonu. Yine dediğimiz gibi sürekli glukoz seviyesini ölçen bir aparat ve daha sonra bunun ikisinin haberleşmesini birbirine sağlayan bir cihaz ve pompa. Ancak bu da çok yüksek maliyetli diyebiliyorum. Evet, dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Görüşmek üzere.